Dur, dur, geldim, geldim. Dur, ay dur canım.
Anneciğim, anneciğim benim.
Kız o nasıl zil çalmak öyle, yüreğim ağzıma geldi, ay dur!
Çok mutluyum anneciğim. Sıcacık bir yuvada olmak, sevmek, sevilmek.
Sende bir şeyler var, ilk defa seni böyle görüyorum.
Orhan abi benden evlenmek istiyor anne.
Aa, bizim Orhan mı?
Ne olur hemen hayır deme. Ben de seviyorum, çok seviyorum.
Burası olacak abi galiba.
Sen biraz bekle beni.
Dur anne, ben bakarım. Kimi istediniz?
Orhan'ı aramıştım. Burada mı oturuyor? Buranın adresini vermişti bana.
Şimdi yok burada. Belki bir hafta sonra ararsanız...
Siz Nesrin olacaksınız değil mi? Yanılmıyorum değil mi? Orhan'ın en yakın arkadaşıyım. Dışarıda beraber çalışmıştık. Bilmem bahsetti mi? Ben Celal.
Celal mi dediniz?
Celal? Ne var bunda hayret edecek?
Nesrin, kim geldi kızım?
Yani siz Şakir Bey'le Mahpeyker Hanım'ın...
Aa, büyük annemle büyük babamdan bahsetmeyin bana.
Yalan söylüyorsunuz.
Anlamadım.
Siz öldünüz.
Ne, ben öldüm mü? <laughs> Görüyorsunuz sapsağlamım. Anlaşılan Orhan iyice gözden çıkarmış beni.
Olamaz! Daha 10 gün önce Orhan'ın kollarında 4. derece veremden...
Hayatımda öksürük olmadım.
Baba ocağına kavuşmak üzereyken kan tükürerek ölen... Bu kadar yalan söyleyemez Orhan!
Ağlamanıza gerek yok, sağım işte, üzülmeyin.
Ben size ağlamıyorum, keşke ölmüş olsaydınız!
Gerçekten sizi mutlu edecekse bir deneyim isterseniz.
Alay etmeyin benden!
Alay etmiyorum. Orhan gene bir işler karıştırıyor. Ölmeden mirasıma konmaya kalktı galiba.
Ne demek istiyorsunuz?
Yokluğumdan yararlanıp yalıyı soymaya niyetlendi anladığım.
İftira ediyorsunuz, yalancının birisiniz siz! Gidin buradan, gidin, gidin!
Mustafa neredeyse gelir.
Nesrin'in de dönmesi lazımdı. Ben bakarım. Nerede kaldın? Ne dedi teyzem?
Alçak, namussuz soyguncu!
Ha? Nesrin, Nesrin ne oldu?
İşler karışıyor paşam.
Celal dördüncü derece veremden kollarında can verdi ha?
Evet, anlatmıştım sana.
Hala yalan söylüyorsun utanmadan.
Bir şey mi oldu?
Celal geldi.
Celal mi? Olamaz.
Ne budalaymışım ben!
Nesrin! Ne olur dinle beni. Yalan söyledim sana, doğru. Soyguncuydum, hırsızdım, hepsi doğru. Dün geceki hırsızlar da benim arkadaşlarımdı. Birlikte soyacaktık yalıyı. Halimi gördün. Niye dövüşeyim onlarla yalıyı soymak istesem?
Onları da aldatmışsındır. Hepsi sana kalsın diye yalan söylemişsindir.
Yemin ederim değil. Seni seviyorum Nesrin. Senin sevgin, iyiliğin, saflığın adam etti beni.
İnanmıyorum sana!
Namuslu bir hayat sürmek istiyorum artık. Herkes gibi olmak, çalışmak istiyorum. Bu fırsatı elimden alma. Bu son şansım benim. Ne olur elimden alma.
Büyük anneyi düşünmesem her şeyi anlatırdım onlara. Büyük annenin mücevherleri... Mücevherleri çaldın!
Büyük anneye verdim.
Çaldın! Yalan söylüyorsun, çaldın!
Git sor. Madem inanmıyorsun bana. Sor ve istersen git.
Yok, siz de mi gidiyorsunuz? Gitmeden sana bir hediye vermek istiyorum. Kamyonet geldi, büyük babana yardım et. Neredeyse unutuyordum. Kutuyu Celal getirdi demin. Seni çok seviyor.
Hiç kimseyi sevemez o, yalancının düzenbazın biri. Affedersiniz, torununuz ama...
Rahat rahat küfür edebilirsin yavrum. Orhan'ın torunumuz olmadığını biliyorum.
Orhan'ı biliyor musunuz?
Gel bakalım.
Büyük anne...
Kendisi söyledi bize. Dürüst çocuk, namuslu, açık yürekli. Senin sevgin adam etmiş onu. Seni çok seviyor.
Sevmiyor. Beni de alet etti bu işe. Celal'i öldü sanıyordum ben. Sizi mutlu etmek için... Güya Celal vasiyet etmiş. Ne kadar safmışım ben. Bir de sizin için bir şey dedi.
Ne dedi?
Yalan değil mi? Hasta değilsiniz. Bir aylık ömrünüz kalmış.
Yüzüme bakıp onun için mi ağlıyordun sen vah? <laughs> Vah yavrum! Hiç bende ölecek hal var mı?
Bir daha zor inanırım ona.
<laughs> Ne yaptı küçük bir yalandan başka? Öz torunumuz olsa bizi bu kadar mutlu edemezdi. Seni çok seviyor. Aa, bak sen onu sevmiyorsun, o başka.
Asıl ben seviyorum onu.
Günahkârı tövbekar yapmanın sevabı büyüktür yavrum. Sen şimdiden cennetlik oldun. Bu ara onu terk edersen büsbütün kötü yola düşecek gene. Düğün hediyem olsun sana.